21. soruda aşağıdaki haritada postanenin önünden oklarla gösterilen iki farklı yönde harekete başlayan iki otobüs noktayla bu otobüslerin hareketleri boyunca kullanacakları yollar kesikli çizgilerle gösterilmektedir. Bu iki otobüsten birine binen Ahmet, otobüs hiç sola dönmeden toplam 3 defa sağa döndükten sonra A, B, C, D ve E duraklarından birinde otobüsten iniyor. Buna göre Ahmet'in indiği durak aşağıdakilerden hangisi olamaz? Diyelim Ahmet şu noktadan otobüse bindi. Sonrasında gidiyor, gidiyor, gidiyor. Buradan sağa dönüyor. İlk sağa dönüş. Sonrasında geliyor. Birinci sağa dönüş, ikinci sağa dönüş. Üçüncü kez sağa döndü ve C'ye geldi. Demek ki C'de inebiliyor. Ardından yine aynı noktadan hareket etsin Ahmet. Şu mavi gösterdiğim güzergahı izlesin. Birinci sağa dönüyor. İkincisine tekrar sağa döndü. Şimdi buradan da sağa aşağı doğru inerse D'de inebilir. Bir diğer durum, bu sefer Ahmet diğer noktadan hareket etsin. Bu da üçüncü durum. Yukarı çıksın. İlk sağa döndü. İkinci kez döndü. Ve de üçüncüsünde A'da inebiliyor. Ahmet son olarak üçüncü durumdaki noktadan hareket etsin. Yeşille çizdiğimiz yerden tekrar hareket etsin. Başlangıç noktasından. Şu aralıktan sağa dönerse ilk sağa dönüş. Buradan ikinci sağa dönüş. En aşağıdan üçüncü dönüşünü yapınca E noktasına gelir. Görüldüğü gibi sadece B noktasında inemez. Cevap B şıkkı.